Evet, burası da Men Tapınağı'nda yukarıya çıkarken yolun sol kısmında kalan kilise bölümü. Kiliseyi de Ercan kardeşimiz şimdi anlatacak.
Bu erken Hristiyanlık yani, değil mi?
Bilgimiz olsun. Buyurun efendim.
Evet, şu anda Men Tapınağı'ndaki kilisedeyiz. Kilise Hristiyanlık Anadolu'da serbest bırakıldığı 333 yılından sonra yapılıyor. Yine şeyi de tercih etmiyorlar. Men aslında hemen bir üstte Men kutsal alanı var. Ama o tahrip etmeyip hemen onun altında yapıyorlar kiliseyi ki hem Men'e gelen cemaati işte kazanmak için. Yine tüm kiliselerde olduğu gibi doğu batı uzanımlı. Doğuda bir apsis bölümü, hemen giriş bölümü de narteks bölümü de batıya bakıyor. Küçük bir kilise, 3 nefli, yani 3 koridorlu. Ne dediğim gibi hemen karşıda da o narteks dediğimiz yarım şey
Hilal şeklindeki bölümü bulunmakta.
bölümü var. Kilise burası ve burası işte Yalvaç'tan, Antiokya'dan Men'e çıkan yolun üzerinde hemen Men'in giriş kapısının bir altında. Yine dediğim gibi şey olması önemli. Yani oradaki tapınağı bozup onun üzerine yapmıyorlar. Yine de bu şeyi de gösteriyor bize. Hem daha hala o kültün işlerliği olduğunu, çalıştığını ve oradan belki de çekindiklerini, ama yine onun işte kutsal alana gelen insanlardan işte etkileyip belki Hristiyan yapmak için böyle bir alana getirip yapıyorlar.
Çalıştığını
Ama yine oradaki blokları da kullanmışlar.
oradaki taşları kullanmışlar. Size şuradaki vaftiz havuzunu da göstereyim. Şunlar tabanları,
Havuzu da var.
taban taşları. Evet, vaftiz havuzu. Şöyle. Ve karşıda da taşlar sıralanmış. Bunların niçin burada olduğunu bir şey diyemeyeceğim. Yazılar var. Bu yazıların ne olduğunu Ercan abi soralım.
Orada Sultan Dağları etrafı çıplak tepeler. Burada böyle bir ardıç ormanı var. Bu da ilginç bir o da
Şuradaki
Baksana Sultan Sıra Dağları her taraf çıplak yani hiçbir şey yok. Burası.
hilal şeklinde.
Almışlar buraya.
O büyük kayadaki yazılar neydi?
Neredeki?
Şu aşağıdaki
Ha, o şey işte Men'e gelen kutsal yol. Kutsal yoldaki şeyler. Yine adak stelleri var. Onlar da işaret ediyor işte şeyden gelen, çevreden gelen Tanrı Men'e, Men kutsal alana gelen insanlar yol taşı gibi yani.
çıkmak isteyenlere yol gösteriyor.
Heh, yol gösteriyor. Yol taşı o.
Burası da böyle. Teşekkür ederim.